İçeriye gireceğiz. Sen kendi tipine bak. Giriyoruz içeriye.
Bağırsaklarınla iplik yapıyorlarmış. Canlı canlı kesiyorlar. Buraya getiriyorlar, evet, işte arkadaşım mahallesinden alınıyor.
Şahitler var. İçeriye gireceğiz. Sen kendi tipine bak. Giriyoruz içeriye. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar.
Pazar günü o aracı kim kullanmış bir getirin bak, şahitlerimiz
Ya arkadaşım bak, köpeklerimiz yok diyorum işte, köpeklerimiz yok.
Şoförle muhatap olan kişi burada.
Şaka gibi ya.
Getirin de yüzleşsin ama.
Şoförleri getirmiyorsunuz, araçları saklıyorsunuz, şoförleri saklıyorsunuz. Bilgi vermiyorsunuz, ondan sonra diyorsun ki köpek mi bağışlayayım ben sana?
Dernek başkanıyım ve ben savcılığa dün gece yaptım şeyi. Şimdi ne yapacağım ben burada? Ben hayvanımı istiyorum. Hayvanlarımızı versin. Ben başka bir şey istemiyorum. Hayvanlarımız gelecek, bu kadar. Hayvanlarımızı çıkarsın. Yoksa yerli bir ederim burayı ben.
Cezasını yargı veremez.
Kapat, kapat. Şimdi
Nasıl göstermiyorlar ya? Adamları gördün mü sen?
Onlar bizim yavrularımız yani, çocuklarımız.
Başka sokaktan öbürlerini alıp
Benim 9 senedir beslediğim hayvanı sen alıp bana başka bir hayvan beslemez.
Ne yapacaksın o zaman?
Pazar günü Taksim'de bir eylemimiz vardı hayvan hakları ile ilgili. Eylemde olduğumuz için herhalde sanırım meydanı boş buldular. Pazar günü mahallemizde köpekleri iğneyle uyutarak topladı. Görgü şahitleri neden iğneyi atıyorsun, hayvanın küpesi var demesine rağmen
Şehit olsa bu kadar
Köpeklerimizin kimliği var.
Kangal duman. Bak duman, boz renk kangal. Sahipli köpeğim. Aşıları tamam. Adam kapımızın önünden aldı gitti. Alan şahıslar da biliyoruz ama fabrika